Allah, Peygamberi Muhammed Aleyhisselam'ı bütün sevgisine rağmen, bütün sevgisine, şu kainatta onun kadar sevdiği başka bir kulu yok Allah'ın. Buna rağmen onun önüne onu üzmeyecek, her dediğini yapacak bir nesil koymadı. Koymadı, koymadı. Aksine yediğini burnundan getirecek bir grupla karşılaştırdı onu. Bedeviler de böyleydi. Ensar da onu üzdüğü oldu. Muhacirlerin de üzdüğü oldu. Ama hiçbirinde böyle olmaz, ben bu şartla sizi almamıştım demedi. Hep o rahmetellil alemin, cinlere, hayvanlara, ağaçlara, derelere, ırmaklara bile merhametiyle muamele eden birisi olarak o gönülleri kazandı. on dakika eziyet çekti, on dört asırdır rahmeti dilden dile dolaşıyor. Ama eğer Muhammed şu Allah'ın malından bana da ver, senin babanın malı mıydı o diyen adamı vurayım kafasını ya Resulullah dediğinde Ömer vur gitsin terbiyesiz deseydi, Napolyon'un anıldığı listede anılacaktı o zaman. Düşmanlarının bile, ona iman etmeyenlerin bile rahmet örneği, daha ötesi olmaz dediği bir peygamber olarak anılmayacaktı. O zaman vur gitsin terbiyesizi deseydi, sigara içen çocuğu evin balkonundan aşağı atma hakkımız olacaktı bizim. Hanımları ona komplo grupta onu haftalarca üzgün bir şekilde Medine sokaklarında dolaştırdıkları zaman, Allah belanızı versin kadın milleti, sizinle uğraşılmaz zaten. Kimin karısısınız, bunun kıymetini bile bilmiyorsunuz deyiverseydi, hiçbir Müslümanın eli altında bir kadın üç ay nikahlı kalabilir miydi? Rahmet budur, örnek budur. Onun ahlakını biz sadece sakal bırakmakta mı örnek alacağız? Sadece umreye gitmek mi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakını örnek almaktır? Hayır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ibadette örneğimizdir. Cihatta inşallah örneğimizdir. Ahlakta örneğimizdir. Siyasette örneğimizdir. Ekonomide örneğimizdir. Her şeyde biricik peygamberimiz var zaten bizim.